Yutkunarak seyrediyorum yazdığım şiirimle başlıyorum. Ben kursağımda kalan her hevesin, ağır yükün omuzlarıma taşır. Çabaladım, evet, çabaladım her şeyin olmasına. Toprağa eşledim, suyu taşıdım damla damla. Her fidanda can suyu verdim sabırla. Yutkunarak seyrediyorum bir camın ardından. Ellerim değdiği, ruhumun yorulduğu her şey. Büyüyecek sandım, filizlenecek bildim. Bir avuç topraktan can bulacak dediğim ne varsa. Bir boğum kaplar bazı o camı. Görmek istemez gözlerim bu bitmezsiz yıkımı. Uzattım ellerimi yeşil dallara ruhumla. Her bir yaprağa dokundum şifa niyetiyle. Filizlenir şimdi dedim ya, büyür serpilenir. İçimde bir umut yumağı her sabah yenide örleyen. Bekledim rüzgarın fırsıltıları dinledim. Belki bir tomurcuk, belki bir iz. Kapanır avucum boşlukta kalır ellerim. Dokunduğum her yaprak bir anda kurumuş gibi. Büyümüş, büyümüşsün diye diye fısıltılandı yine de. Kendi kendime yorgun bir annenin çocuğuna. Ama sessizliğin ağır bir perde gibi iner. Kurumuş dalların hışırtısı doldurur içimi. Her bir ağıt gibi yankılanır her köşede. Bir ağıt gibi yankılanır her köşede.
Ne çok olmadı ki birikti ömrümün defterlerinde. Ne çok yarım kaldı her adımda. Her biri bir yara izi, bir derin çizgi. Parmaklarım uçlarımda hissettim yakıcı bir gerçeği. Sözcükler boğazımda düğmelenir, nefesim kesilir. Anlatamam bu sessiz çığlığım, bu iç yangınım. Ama yine de bir nefes var içimde derinden. Yine de bir ışık sızlar en karanlık yerlerden. Biliyorum bu bir oyun, bu bir şiir, bu bir ömür. Yine de uzanır ellerim o kurumuş dallarında yeniden. Belki bir gün bir yaprak, bir yeşil filizlenir. İnadına tüm olanların Rahman yeniden can bulur. İnadına tüm olanların Rahman yeniden can bulur. Ve ben yutanarak değil, gülümserek seyrederim. Ve ben yutanarak değil, gülümserek seyrederim.